Nefes, erken çıkmak zorundaydım. Seslendim ama çok derin uyuyordun. Ofiste olacağım. Görüşürüz, afiyet olsun.
Yiğit! Anneciğim! Kalk bakalım uykucu. Bak Esma abla bize çok güzel kahvaltı hazırlamış. Sen yanıyorsun. Annem. Anneciğim. Anneciğim bir bak bana. Bebeğim. Annem. Hadi bebeğim. Annem.
Nefesim.
Tahir. Tahir, Yiğit ateşler içinde yanıyor. Gözlerini de açmıyor. Uyandıramıyorum. Annem. Annem, bebeğim. Hadi uyan. Hadi bebeğim. Aç gözlerini bebeğim. Hadi anneciğim. Hadi kuzum. Hadi bir tanem.
Asiyem ben gideyim de yangazımı alayım.
Allah'ıma şükürler olsun bir belayı da defettik.
Çok şükür.
İnşallah öyledir.
Saniye Hanım, seni anlamaya çalışırım ama.
Anlayamazsın. Hiç yorma kendini. Zaten kimse anlamay. Sen de anlamayıver.
Tahir! Lan nereye gidiyorsun? Oğlum nereye gidiyorsun ha? Tahir! Lan bir şey desene! Dayan oğlum, dayan aslanım. Dayan aslanım, baban geliyor, dayan.
Günaydın.
Nerede?
Sonuçlar gayet temiz. Taburcu edebiliriz. Geçmiş olsun.
Çok teşekkürler, çok sağ olun.
Eşinizin durumu gayet iyi. Ama bir süre dikkat etmemizde fayda var.
Tabii doktor bey.
Tekrar geçmiş olsun.
Ateşi çok yüksek. Uyandıramıyorum.
Yiğidim. Aslanım, oğlum.
Yorgun kaldım.
Yanay bu çocuk. Haydi paşam, haydi. Nefes, kapıyı aç.
Baba.
Buradayım oğlum, buradayım.
Ben gelmedim.
Aşk olsun yani Ali. Niye beni arayıp da anlatmadın? Ha neler olmuş? Nefes bana anlatmasa hiç haberim olmayacak.
Vallahi Esma ben de neye uğradığımı şaşırdım. Derler ya başı kesik tavuk gibi oradan oraya, oradan oraya. Kafam beynim döndü. Ne yapacağımı bilemedim ki.
Çok canım sıkılıyor bu Nefes Tahir mevzuna.
Senin mi benim mi?
Ay Saniye teyze de maşallah yani. Nuh deyip peygamber demeyenlerden.
Vallahi ne yalan söyleyeyim onların yerinde olmayı hiç istemezdim. Çözülecek gibi değil durum.
Elbet bir yolu vardır.
Ne diyeyim? İnşallah.
Annem. Bebeğim. Bak bana. Bak baba da burada. Sen iyileşeceksin. Hadi annem. Hadi bebeğim.
Yok annesi yok. Korkma, benim aslan oğlum yapmaz öyle. Hadi aslanım. Hadi yiğidim. Bak hastaneye götürüyorum seni. Bir şeycin kalmayacak. Hadi oğlum dayan.
Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Buyurun.
Vedat Bey'le görüşecektim.
Buyurun.
Ha, benim gözüm kulağımda geldi.
Buyurun, hoş geldiniz Naciye Hanım.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Ben düşündüm de elime mi yapışır? İki kap yemek pişirir koyarım. Ne olacak? Hem madem borcum var.
Harika. Ne diyeyim? Hayırlı olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Çocuklar size evi gösterirler yani ne nerede falan yardımcı olurlar. Benim çıkmam lazım.
Oldu.
Tekrar hayırlı olsun.
Hemşire hanım!
Sakin olun beyefendi. Buyurun bu taraftan bir takip edin. Neyi var küçük beyin?
Doktor çağır kardeşim, doktor.
Sakin olun beyefendi. Ne oldu? Neyi var?
Ateşi çok yüksek, bir türlü düşüremiyoruz. Baygın yatıyor, uyanmıyor.
Hemşire hanım bir ölçelim, bir kan alalım.
Tabii hocam.
Yiğidim, aslanım. Haydi ama babacığım ha, yapma böyle.
Şunu koltuk altına koyalım.
Tabii.
Baba soğuk.
Tamam babam. Tamam paşam geçecek. Isınacak şimdi o. Haydi. Tamam. Tamam geçti. Geçti. Tamam geçti. Geçti.
Tahlil sonuçlarımız iyi.
Tahlil sonuçları iyiyse ateşi niye bu kadar yüksekti?
En azından virütik bir şey olmadığını söyleyebilirim. Nedensiz ateş ki bu yaş çocuklarda sık görülür. Serumu bitince çıkabilirsiniz.
Sağ olun.
Geçmiş olsun.
Teşekkürler.
Alo. Nereye kayboldun oğlum sen?
Yiğit ateşlenmiş, hastanedeyiz.
Hastaneden ayağımızı çekemez olduk ha. Ben de yangazı almaya geldim. Sen nereyesin hastanede?
Acildeyiz abi, acilde.
Tamam gel gel.
Saniye Hanım, nefesi...
Yine mi nefes lafı? Bitmediniz. Ben diyeceğimi dedim ona göre. Herkes ne yapacaksa yapsın, onu bilelim.
Ne oldu peki şimdi? Tahir ikide bir soluğu nefesin yanında alıyor. Böyle daha mı iyi oldu?
Kendi bileceği iş. Öğlen oldu Murat Bey, bu ne uykusu?
Ana uğraşma benimle.
Bak, bak, bak. Laflara bak, hallere bak. Her biriniz bana bayrak açtınız, öyle mi? İyi, açın. Hepiniz, her biriniz bayrak açın. İyi, iyi.
Yengazım ne oldu sana böyle? Neler olmuş bitmiş haberin yok.
Vallahi yenge bilmiyorum da. Yani bana ne oldu bilmiyorum. Bize ne oldu onu da bilmiyorum. Ben hiçbir şey bilmiyorum, tamam mı? Hiçbir şey.
Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah.
Buraya mısın? Bunun açık gözü işte ya. Boşuna telaş etmişsiniz. Ne ya serumlar filan Allah'ım. Ulan çocuk bu ya. Ne yani? Ateşlenir diye Allah korusun havale de geçirir. Oğlum hatırlamay mısın sen ya? Ben kaç defa balımı sırtımda getirdim ha hastaneye. Sonra ayıldı işte ne yani? <laughs> Sen tecrübesizsin tabii. Bazen asma sen de suratını ya. İşte paşam ayılmış nedir o?
Sağ ol abi.
Öbür meseleye de gelince zaman zaman. Ha? Geçecek az sabır.
İnşallah.
Koca koca insanlarsınız her şeyde ben demeyeyim ha. Neyse. Haydi. Ben gidiyorum Fatih'i çıkaracağım.
Tamam, ben de gelirim birazdan.
Oğlum sen kal oğlunun yanında ya. Haydi geleceğim ama.
Aslanım, nasıl, daha iyi misin?
Bizi neden bıraktın?
Bırakır mıyım ya? Olur mu öyle şey? O nasıl söz?
Gelmedin ama.
Geldim aslanım, geldim ama uyuyordun. Ne zaman gelsem uyuyorsun. Ben ne yapayım?
Ben sen gelmiyorsun diye uyuyorum. Uyuyunca görüyorum çünkü seni.
Yavaş.
Gel abi gel.
Bu ile birden patiye girdim ha, kusura kalmayın.
Yok Mustafa abi, estağfurullah.
Gidebilirim değil mi Fatih?
Evet abi, eve gideceğiz inşallah.
Evde de iyi bakın dediler.
E sen bakarsın artık Berrak. Yani bizim iş güç malum. Hem ben o kadar sabırlı değilim. Öyle naz niyaz çekemem. Neyse. Yürüyebileceksin değil mi lan?
Yürürüm yürürüm abi, tamam.
Haydi yürü bakalım, yürü. Fatih, geçin oğlum siz al bacımı.
Nereye abi?
Yiğit ateşlenmiş. Nefes bacımla Tahir abin getirmişler onu acile. Gideyim bakayım bir ihtiyaçları var mı? Hem dediğim biz gidiyoruz diye. Ha? Haydi.
Biz de gelelim abi.
Olmaz. Senin fazla ayakta durmaman lazım.
Tamam.
Ah, söz dinle böyle. Geç haydi.
Ne oldu?
Ne olacak ya, bir şey yok işte. Fatih çıkacak. Ne du? Berrak Hanım da hiç ayrılma yanından. Şimdi bize yeni gelin geliydi. Neyse bakacağız artık. Var mı ihtiyaç?
Yok, biz böyle idare ederiz abi.
Tamam ben gideyim. Yalnız eve bırakayım. Dinlensin Beyzade. Hasan, geçmiş olsun.
Babam geldi ya, iyi oldum.
<laughs> Geçer tabii. Fazla, Tahir'im. Haydi Allah'a emanet.
Teşekkür ederim.
Ne için?
Geldiğin için.
Asıl ben teşekkür ederim. Hayatında ilk kez tekne kullanıp geldiğin için.
Anneciğim. Annem. İyi misin bebeğim?
Çok iyiyim.
Anneciğim sen sucuk gibi olmuşsun.
Yapma ya. Ateşten dur. Ne edeceğiz?
Ben bir eve gideyim, üstüne başına bir şeyler alayım. Böyle çıkartmayalım.
Dur dur, Murat'ı arayalım, o gelsin.
Yok gerek yok, ben bir taksiyle gider gelirim. Sen başında dur olur mu?
Anladım. Haber verdiğin için sağ ol evlat. Gidelim.
Baba.
Söyle oğlum.
Bizi bırakma olur mu? Annem bir de beni de.